Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte Amerikan abur cuburlarını deneyeceğiz.
Ben sana yiyeceğiz.
Tamam, ben elimi daldıracağım. Kiminse alacak, tamam mı?
İlk ben al.
Ortaklar da var. Bunu Bade seçti arkadaşlar, böyle bir şey. Hepsini çok merak ediyoruz. Hiç denemedik valla.
Evet, bunun çok çok merak ediyoruz. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyoruz.
Evet. Aa, bunu annem seçti.
Sert şey.
Ortak bu. Ortaklara koydum. Hemen şöyle. Bu ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Arkadaşlar bakın, bunu ben seçtim.
çok fark var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çok fark var.
Arkadaşlar bu ortak.
Bakın.
Bunu biliyorsunuzdur zaten. Sosyal medyada var. Aa, pretzel. Bunun da ortağımız. Pretzel'i bu arada biliyoruz aslında.
Melis ikimiz de deneyeceğiz değil mi bunları?
Evet. Ama sadece bizim olarak ayırıyoruz. Bu da ortak. Ortak bir sürü aldık. Ha, bunu ben seçtim.
Evet.
Bunu ben seçtim arkadaşlar. Ben hep Gummy'den gitmişim nedense. Hemen.
Gami'yi sevmiyorsun normalde.
Cheetos. Yani Cheetos'un farklı bir şeysi.
Orada. Şişe şekerimiz vardı.
Yok, başka bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yok yok, hayır hayır, onlar şey Bade.
Hayır.
Farklı şey. Tamam, hepsi ortaya koyalım artık. İlk olarak bence bundan başlayalım mı? Ben bunu acayip merak ediyorum.
Evet. Ben de. Acaba ne?
Bu arada paylaşma paketiymiş bu.
Bunu sadece.
Oo, çok kolay açıldı. Arkadaşlar bakın içinden, durun göstereyim. Şöyle minnacık şeyler çıkıyor. İlk sen mi al ama yeme bak benim.
Ben hissetmiş.
Bu arada içi çok güzel çilek kokuyor. Keşke koklayabilsen. Bari arkadaşlara dön istersen.
Hayır, anlıyorum. Arkadaşlar şöyle gözüküyor. Minicik.
Evet, aynısından bende de olduğu için göstermeme gerek olmadığını düşünüyorum ama yine de göstereceğim. Hayır, asıyorum. Bakın. Arkadaşlar izlediyseniz eğer şey videomuzu, işte Labubu çikolatası videomuzu. Onun dışıyla Angel çıktı yani bize. İzleyenler bilir tabii ki de. İzleyin onu da bakın bu bittikten sonra tabii. Angel'ın dışıyla aynı.
Evet.
İçine şey koysalar, pamuk şeker koysalar tam Angel oluyordu.
Ben bunu bıraktım.
Niye bırakıyorsun? Atsana ağzına.
Çünkü sevmedim.
Tamam, o zaman atalım.
Atayım hemen. Attım. Zaten minik bir şey olduğu için atabildim. Bunu deneyelim mi?
Evet, onu ben merak ediyorum. Acaba ne?
Otur Bade, bağdaş kur. Heh. O 3 tane var içinde bunun. Tamam. Bunu ben alabilir miyim?
Ben.
Bu arada büyük, büyük küçük diye ayrım var. Bu büyük sanırım Bade'de. Ortanca benim. Bakın dur Bade bir ver. Bu Bade'deki büyük. Bu ortanca mı bilmiyorum. Bu ama küçük.
Hayır, seninki büyük.
Bu küçük.
Seninki büyük.
Tamam açıyoruz. Hayır, ağzını açma.
Dur, ben makas getiriyorum.
Hayır hayır getirmene gerek yok, ben sana açarım. Heh tamam.
Ne kadar zor açılıyor.
Aa arkadaşlar bu gummy.
Açalım.
Birazcık yana kay. Ver.
Tadı nasıl?
Arkadaşlar durun. Açtım bari içinde. Durun. Yanlışlıkla yedim hepsini.
Arkadaşlar.
İçindeki kremayı falan göstermedim.
Ben de. Şöyle.
Bakın açıyorum. İçinden dolu dolu krema çıkıyor. Tabii turuncu olduğu için göremeyebilirsiniz. Of çok güzelmiş bu.
Arkadaşlar benimkini görebilirsiniz. Çünkü içindeki mor.
Bana 3 tane aynı turuncudan geldiği için şöyle bir tane de yeşil geldi. Şu şekilde. Onu da yiyeceğim ben.
Ben iki tanesini bırakacağım.
Şu şekilde bunun içi de dolgulu dolgulu.
Evet, hepsinin içi öyle.
Böyle turuncunun tadı portakal gibi. Yeşilin tadı da yeşil elma gibi. Devam edelim. Ben bunları yana ayırıyorum.
Bir şeyin tadını beğenmedim.
Sonra dolaba koyacağız. Tamam. Şimdi.
Bunlar mı?
Hayır, hayır. Onu en son.
Bunu.
Tamam.
Şimdi bunu merak etmiyorum.
Bu Mickey'le.
Balık.
Ya bunu denedik bari de merak etmiyoruz ki. Neyse. Bakın arkadaşlar bu gold pişmiş. Balık kraker var ya, balık kraker. O işte şöyle göstereyim. Hadi birazcık bana kayabilir misin?
Hayır.
Açıyorum hemen. Bir saniye.
Pretzelleri biraz.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, bunun içinde paket içinde paket çıktı vallahi. Bir saniye, bir saniye, ben bir şey gördüm. Bakın normal goldfish görüyorsunuz.
Bu da Mickey Mouse'lusu.
Evet, bence çok yaklaştırma.
Böyle Mickey Mouse'lu.
Güzelmiş ya bu.
Mickey Mouse'lu da güzel.
Balığı da denesene. Tamam arkadaşlar, bu arada biz yana koyduklarımızı sonra dolaba koyuyoruz, yiyoruz. Yavaş yavaş. Tamam. Ay yere düştü. Halıya da kaydı. Bir şey olmaz. Neyse tamam.
Şuna.
Tamam, şimdi mini cipslerimize geçelim bence. Mini oldukları için aldık.
Bu bilmediğimiz bir cips markası.
Evet. Cheetos'u zaten biliyorsunuzdur siz de.
Ben Cheetos'u yemek istemiyorum.
Ama tat çok güzel.
Tamam, minicik bir ısırabilirim.
Ay kocamanını aldım minicik diye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sanırım bunun daha büyüğü oluyor. Ben yemediğim için bilmiyorum.
Güzelmiş.
Bu şekilde.
Ben hemen bir su içip geliyorum.
Tamam. Denkliyorum. Arkadaşlar bu arada çok iyi.
Beliz, sana da su getireyim mi?
Yok gerek yok. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Minnak bir poşetimiz var. Ondan sonra içinden çıkanlar da böyle ince. Bir saniye göremiyorsunuz sanırım. Evet. Böyle ince. Ve böyle hemen ağza sığıyor yani. Beğendim ben. Crunchy'ymiş. Crunchy. Bunlar Türkiye'de var mı arkadaşlar? Bilenler yoruma yazabilir mi? Tabii büyük hali. Tamam, bu arada gelmiş. Devam ediyoruz. Yana koydum.
Ben Cheetos'tan bir tane daha yiyeceğim.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi öbür bilmediğimiz cipse geldi sıra.
Çok güzel ya.
Evet, Cheetos güzelmiş. Ama yiyeceğimi çok fazla daha düşünmüyorum. Ben aldım.
Ben bunu çok güzel sanmıyorum.
Arkadaşlar bakın bu da böyle. Normalde halka değil ama bazen halka çıkıyor. Yok, halkaymış normalde.
Peynir. Böyle mısır tadı geliyor.
Yani mısır.
Mısırla.
Çekil Bade.
Cheetos bundan daha güzel.
Yani o kadar da bir tat vermiyor. Ben beğenmedim bunu.
Bunu en son mu?
Ama tamam arkadaşlar, bunu da geçelim.
Bunu yiyeceğim.
Jelly Rancher Gummies yiyeceğiz. Ay pardon. Nereden açılıyor bu? Ha. Böyle açma yeri yapıyorlar. Çok güzel oluyor.
Ben hemen açtım.
Ne oluyor? Aa, bu niye?
Bir dakika.
Gelecek.
Seçeceğim.